Aralık günü e, Suriye'de katledilen Nazım Daştan ve Cihan Bilgin arkadaşlarımız için bir basın açıklaması yapmak istedik. E, Dicle Fırat Gazeteciler Derneği, Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği ve Basın İş'in çağrısıyla e, böyle bir basın açıklaması gerçekleştirecektik Şişhane Meydanı'nda. Biz birkaç arkadaş biraz erken saatte orada olduk ki hani konuşalım orada e, nasıl bir şey program yaparlar. Çünkü bazen söz almak, söz vermek gerekiyor ya da bir orada düzenleme yapmak gerekiyor. Biraz erken gitmiştik. Gider gitmez hemen etrafımız çevrildi. Eylem yasağı var dendi. Kimliklerimiz alındı ve duvara sıkıştırıldık kalkanlarla. Bu arada da anons geçmeye başladılar. Eylem yasaklanmıştır, lütfen dağılın, yasa dışı sayacağız vesaire diye. Ama çıkmanın imkanı yok. Orada zaten bir iki defa çembere alınmışsın, yani iki sıra kalkanlı polis var. Ee, Biz orada duvara sıkıştıran bir sanırım yirmi kişi kadar vardık. Ee, Gazeteci olan arkadaşların yanında destek için gelenler de birkaç arkadaşımız vardı. Ee, Ve biz şeyi tartışıyoruz. Hani biz bir basın açıklaması yapmak istiyoruz şu anda. E, bu eylem yasağı varsa bu yasaya aykırıdır. İşte anayasaya aykırıdır, valilik böyle bir karar alamaz vesaire tartışması yapıyoruz. Ama orada o kadar sıkıştırıldık ki arkamızda duvar, bir iş yerinin kapısı var. Kapı içeri doğru böyle e, şey yapmaya başladı. Sahibi kapıyı açtı, dedi ki ne yapıyorsunuz, kapı kırılacak. Polis şöyle dedi, kapat kapat, kırılırsa tanzim ettiririz. O kadar sıkıştırdılar bizi. Hani anons geçiyor ama bizim oradan çıkma şansımız yok. Ve zaten e, apar topar işte ters kelepçe yapılarak, bir arkadaşımızın boğazı sıkılarak, e, hayır arkadaşımızın, kimimiz yerde sürüklenerek o şekilde gözaltına alındık. E, ve tutuklandık akabinde de. E, bu aslında şey, yani hem e, Suriye'deki bu e, savaş ortamının e, buraya yansımasını istemiyorlar. Biliyorsunuz Türkiye'nin böyle bir, e, Türkiye devletinin böyle bir şey var. Orada e, bir savaş yürütme durumu var. E, arkadaşlarımız da oradaki gerçekleri bize aktaran arkadaşlarımız. E, sonradan işte haklarında yakalama kararı var, şudur budur ama e, asıl olan şu ki arkadaşlarımız gazetecidir. Biz onları böyle tanıyoruz ve oradaki gerçekleri biz onlardan öğreniyoruz. Dolayısıyla da bizim arkadaşlarımıza sahip çıkmamız, onların ölümü karşısında sessiz kalmamız mümkün değil. Biz e, her e, meslektaşın yapması gerekeni yaptık. Ya örneğin sağlıkçılar da arkadaşlarının başına bir şey geldiğinde çıkıp bir basın açıklaması yapıyorlar, bir anma yapıyorlar. Bundan doğal da bir şey yok. Kaldı ki biz e, halklara gerçekleri ulaştırma çabasını gösteren, o savaş ortamında canını ortaya koyup e, insanlara bilgi ulaştıran arkadaşlarımızın haydi haydi anacağız ve katledilmelerini protesto edeceğiz. Bundan doğal daha doğal bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. E, E, iktidar bu sesi duyurmak istemiyor. Oradaki savaş ortamının yansımasını istemiyor ve bu bu şekilde e, engellenmeye çalışıyor açıkçası. Oradaki yürütülen savaşın bir şekilde örtbas edilmesi ve katliamın örtbas edilmesi. Ama bizim için değişen bir şey yok. Daha önce de aynı baskıları, aynı tutuklamaları, gözaltıları yaşadık. Ee, bu bizim için bir şey değiştirmiyor. Çünkü bu bizim mesleğimiz. Biz bunu yapmak için varız. Biz bunu yapmadığımız zaman ne gazeteci oluruz ne de açıkçası her arkadaşım bunu söyleyecektir, kendimizi insan hissederiz. Bu baskılar sadece gazetecilere değil elbette ki. Son süreçteki tutuklamalara bakarsak devrimcilere yönelik, kadınlara yönelik de tutuklamalar çok fazla. Diğer yandan işçilerin, emekçilerin haklarına yönelik gasplar üst düzeyde. Yoksulluk çok çok daha giderek tırmanıyor ve insanlar ger- gerçekten açlıkla boğuşuyor. Asgari ücreti biliyorsunuz yirmi iki bin civarında tuttular. İşte kimi zaman grevler yasaklanıyor. İşçi sınıfı greve yasağa rağmen kendini, haklarını korumaya çalışıyor. Bizim de yapacağımız budur. Ee, saldırılara karşı korkmamak gerekiyor. Dayanışma içinde olmak gerekiyor ve mücadeleyi büyütmek için her ne yapabiliyorsak devam etmek gerekiyor.